Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de nihayet yeni bir deste yapacağız. Daha çok yeniyim bu destede. Kaybedersem yani hani e, kusura bakmayın şimdiden. Kaybedersem abi şey yapacağım. Kendi orijinal desteme direkt geçiş yapacağım abi. Bir deneme amaçlı. Destemiz bu. Sadece gece cadımız eksik. Şunun yerine gece cadısı almam gerekiyor. Öncelikle şöyle yapacağım abi. Hızlı bir şekilde yapıyorum bunu. E, geliyorum klana ve klandan kart iste diyorum. E, buradan takastan hemen gece cadısını seçiyorum. İste diyeceğim ve gece cadısının yerine ne verebiliriz diye düşünüyorum. Ee, bence bunu verebiliriz abi. Ekle diyorum. Aynen bir tane vardı zaten onda ekstradan. Bir ara çıkmıştı zaten biliyorsunuz. Takas iste diyorum. Onayla diyorum. Bakalım kim verecek? Hemen bakalım. Abi birisi versin. Verdi. Cenk Tosun verdi. Çok teşekkür ederim Cenk kardeşime. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkürler. Gece cadımız da böylece olmuş oldu. Bunun yerine gece, gece cadısını koyuyorum. Nerede lan o? Allah'ım gece. Oğlum bu takas işi çok hoşuma gitti lan. Al. Koydum. Direkt gece cadımız oldu. Şimdi biraz geliştirme yapmamız lazım bu desteği. İki tane kartımız var. Hmm. Gece cadısını on yaparız. Tamam mı? Yükselt deriz. Oldu sana on. Tamam mı arkadaşlar? Şu anda şunu yükseltmem gerekiyor. Bu arada e, destenin level'ları düşük. Yani kaybedersem e, level'larla alakalı olacak. Çünkü çok, bu çok e, bilindik bir pek şey golem destesi. Ama şöyle de bir durum var. Golem destesine oynayamama ihtimalim de olabilir. Birazdan göreceğiz yani. <laughs> Hayırlısı. İnşallah güzel maçlar çıkartırız. Bilmiyorum. Bakacağız. Evet yedi seviye. Abi Goblin Kulübesi yedi seviye ya. Düşünebiliyor musun? Olmaz. sekiz. sekiz yeterli mi? sekiz yeterli değil. Hadi dokuz olsun. dokuz kullan. yüz kart veriyoruz. Bak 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 bak. Bak bu sıkıntılı ya. Gerçekten. Goblin Kulübesi çok önemli. Çünkü golemin arkasını desteklemek, rakibi rahatsız etmek gerekiyor. Şuna da verebilecek kartım kaldı mı? Kaldı. Allah'tan kaldı. Evet, Mega Dalkavuğu da e, Mega Minyon'muş, pardon özür dilerim. <laughs> Clash of Clans'tan Dalkavuk e, beynimi yedi. Tamam güzel. E, çok yeterli değil bu arada. Şuna da vereceğim abi bir tane kart. Joker kartımız kalmadı zaten ve yükseltiyorum bunu da on seviye yaptık. Allah'tan golemimiz on bir, daha önceden yapmıştık da. Bunu yükseltiyorum abi. Zehir. Önemli bir büyümüz. Yani golem oraya gittiği zaman onu eritmem şey diğer birlikleri eritmek açısından basmamız lazım zehri veya binası olur. Binasını da eritiriz. Hadi abi biraz daha biraz daha gelişsin zehir. Ee, bir tık daha geliştirsem mi zehri? Bence zehir önemli bir kart. Bir, bir kere daha geliştirebiliyorsam geliştireyim. on seviye yapayım. Ve yaptım abi. Hayırlısı. Destemiz bu şekilde oldu. Seviyeler tam yeterli değil. Bakalım nasıl oynayacağız merak ediyorum. Kupamız da çok yüksek. Yani dünkü videodan beş bin yüz elli yediye çıkmıştım. Aslında bu videoda e, değil de bir dahaki videoda inşallah olursa ikinci mücadeleciye çıkmayı düşünüyorum ama hangi desteğiyle çıkarım bilmiyorum. Şu anlık mevzumuz bu. Geliyorum buraya. Burada herhangi bir alacağım bir şey yok. Aslında var ya, korumaları da koysaydık bu desteğe çok güzel olurdu. Ama neyse tamam, böyle gireceğiz. Hadi hayırlısı. Bakın şans dileyin arkadaşlar. Bu arada like atmayı da unutmayın mutlaka. Rica ediyorum. Umarım alırız. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun.
Ee, ben direkt olarak kulübeyi koyarak başlıyorum. Rakibi rahatsız da ederiz kulübeyle beraber. Golemi e, iki x'te çıkarmayı düşünüyorum. iki x önemli. Her seferinde böyle vurursa bence iyi iş. Az az da olsa vuruyoruz. Hmm, onu durduracak kartımız çarpma var. Ee, arkadan şöyle oduncuyu veriyorum. Hmm, uçan makineyi veriyoruz. Çok önemli. Ee, şunu şuna veriyoruz. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Evet, o ona vuracak, o ona vuracak. Oradan gidecek. Öfkeyi basacağız ve ve abi pat. Niye öyle bir şey yaptım? Ha, öfkeden uçan makine yararlansın diye bayağı da vurduk. Güzel. İlk hatamız fena değil. Çarpmayı iş yaptırdık. Kulübeyi tekrardan koyuyorum. Ee, oduncuyu şuraya koysam mı? Koyayım ya, bir şey olmaz. Kulübe gitti. Ekstra kart harcadım bence. Hiç gerek yoktu. Ama problem yok, dur. Orada oduncuyu yıkabilirsek hiç problem kalmayacak. Kalmadı. Bizim iksirimizle beraber vuruyoruz. Şu anda maç güzel gidiyor bu arada. Kötü gitmiyor. Evet, cadı geliyor bir tane. Cadıya uçan makine vereceğim. Tamam. Ee, cadı biraz vurdu. Yapacak hiçbir şey yok abi. Bazen vurur. Valla bu arada çok heyecanlıyım yani. Hakim olduğum bir deste falan filan değil ya. Cidden insan heyecan yapıyor. Gece cadısını atıyorum. iki x'e girmek üzereyiz bu arada. Yarasalar oyalar diye tahmin ediyorum. Aynen. Golemi önden atsak mı yani gece cadısının? Hayır hayır hayır. Dur, sakin. Şöyle arkadan attım golemi abi. Ters taraftan büyük bir atak yapar mı? Hmm, böyle bir şey denedi. Tamam, güzel. Kulübeyi koysam çok güzel olacak. Koydum. Nereye atlayacak abi? Ş- aynen çok güzel yere atladı. Dur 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 dur. Bir dakika abi. Uçan makine. Uçan makine. Çok güzel şey yaptık. Golemin arkasına destek vermek için zehri atıyorum. Gelen birlikleri falan şey yapsın. Ve arkadan oduncuyu atıyorum. Golem parçalanmak üzereyken oduncuyu atıyorsunuz abi. Oduncu güzel iş yaptı. Güzel. Arkaya gece cadısını atmanın zamanı geldi. Tamam, adam bıraktı muhtemelen. Sıkıntı yok. Oduncu da dağıtır orayı. Tamam. İlk maçımız okeydir abi. Hayırlı uğurlu olsun. İlk golem deneyimimiz başarılı oldu. Bence bir sıkıntı yoktu. İkinci maça geçeceğim. Bu desteğiyle de bu kupalarda kazanmak iyi oldu bana ama her an kaybedebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Tecrübem yok desteğiyle. Yani adam da e, şu anda bir bakmak istiyorum adamın. E, aynen seviyeleri aslında benimle aynı seviyeleri. Sıkıntı yok. Tehlikeli de kartları vardı ama bir şekilde almayı başardık. Bir kere daha oynuyorum. Umarım kazanırım. Vay, cidden. Çok istiyorum kazanmayı. on bir seviye adam geldi bak bu sefer. on bir seviye. Okey abi. on bir seviye geldi. Şimdi abim. Uçan makineyle başlıyoruz.
Ee, tamam. Vurmasını istemiyorum. Uçan makine birazcık şey yapar. Kulübeyle, kulübe çıksaydı çok güzel olurdu. on dört seviye bu arada Tesla'sı. Görmedim sanmayın. Oduncuyu atıyorum. Oduncu yakalar orayı. Şimdi abi kulübeye atacağım. Tamam. Ee, Tesla on dört seviye. Allah'ım delireceğim. Oğlum Tesla on dört seviye, ne yapacağız? Zehri Tesla'ya atmamız gerekiyor golemle giderken. Çok sıkıntı olacak ha. Şuradan minyon atıyorum abi mega, megayı. Tamam, sıkıntı yok. Okey okey. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. Tamam. Tesla'yı oraya kurduysa abi bu X Y'ci olabilir. Ne diyorsunuz? Aynen. Nasıl alacağız abi? Nasıl durduracağız? Ters taraftan verdi adam. Şöyle atmak zorundayım abi. Bayağı vurdu. Bayağı vurdu. Sıkıntılı. Ee, tamam abi artık yeter. Yetmez mi? Aldı adam. on üç seviye X Y'yi var bu arada. Fark ettiniz mi? on üç seviye X Y. Çok iyiymiş. Tesla'yı oraya kurduğunda anlamalıydım. Ama iksirim yetmedi. Biraz yanlış oynamış olabilirim. Biraz yanlış oynamış olabilirim. Siz yanlışlarımı bana söylersiniz ama bu adamın level'ları da çok yüksekti. Yani öyle bir sıkıntımız var. Şuraya golemi kuruyorum abi ben. Adam gelecek bence fena bir şekilde. Şöyle koyuyorum abi. Orayı aldığı belli zaten. Tamam, golem gitsin. Golemi savunmak için öyle yaptı. Tamam tamam. Şimdi X yayını birazdan atacak. Golemin arkasına şöyle veriyorum abi. Tamam, X yayını şöyle bir yere atabilirim bence. Attım zehiri. Şöyle veriyorum. Zehirin içine girecek şeyler. Golem eridi. Atıyorum oduncuyu. Hadi. Hadi. Güzel gidiyoruz bence. Fena değil. Oduncu parçalanması lazım. Oduncu parçalan. Hayır. Hayır. Atak başarısız. Atak başarısız. Son atağımız. Golemi şeyden atacağım abi. Hmm. Buradan atmam lazım golemi. Adam kuracak yine. Zehri atıyorum. Oduncuyu atıyorum. Bu sefer X yayına gidecek. Şöyle atıyorum. Sanmıyorum gidebileceğimizi kuleye. Yok. Uzattı. Adam orayı nasıl alamadı? Hadi abi alırız. Hadi.
Abi adamın kasırgası varmış ya. Evet arkadaşlar, bu maçtaki hatamı bana söylersiniz. Yapabileceğim bir şey varsa söylersiniz. Mutlaka yorum kısmına yazın hatam varsa eğer. Ama baktığımız zaman adamın level'ları özellikle Tesla ve e, X Y'yi gerçekten çok sıkıntılıydı. Tek hatam benim Tesla'yı oraya kurduğumda X Y'nin de yanına kuracağını tahmin etmeliydim önceden. E, onu tahmin edemedim ama tahmin etsem bile on üç on dört seviye gerçekten zor olurdu. Tamam, iki maç yaptık. Bu desteği elim alışana kadar ben e, şeyde video dışında maçlar yapacağım. E, ve bu desteğiyle oynamaya başlayacağız yakında. Sıkıntı yok. Bu deste güzel bir deste aslında. Seviyelerinin de biraz yükselmesi gerekiyor. Ben asıl desteme geçeyim abi. E, tam şu anda nerede lan o? Ehi, bu. Asıl destemiz bu zaten. Burada geliştirilecek bir şey var mı? Bir dakika. altı yüz kart. Güzel. Bir dahaki videoda da buradaki efsanevi sandığı alacağım. Evet, yapacağım böyle bir çılgınlık. beş yüz vereceğim yani. Merak ediyorum içinden ne çıkacağını çünkü. Evet, asıl destemizde girelim. Umarım kazanırız bu arada. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun. Tekrardan bir maç daha kaybetmek istemiyorum gerçekten. Hakkımı, kaybetme hakkımı doldurdum. Ama golem destesi iyi bir desteydi bu arada yani. Söylemem gerekirse iyi bir desteydi. Ben güveniyorum o desteğe yani. Evet. Ters taraftan öyle verdin. Şöyle suratına çarpsam ne yaparsın? Ne yapabilirsin? Güzel. on üçe on iki. Güzel. Adam bayağı vurdu bu arada. Şöyle bir sıkıntısı var adamın. Tamam. Atarız bunu. Bunu kafasına indiririz. Tamam. İksirimiz yok. Güzel bir hata çıktı, al beni hadi. İksirimiz yok. Güzel bir hata çıkman lazım. İksiri yok şu anda. Ters taraftan oduncu bombacı yapıyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Maşallah bugün de maşallah ha. on dört seviye büyücüyü ben nasıl tutayım abi? Abi biri bana on dört seviye büyücüyü tutma yöntemini falan filan ver, verebilir mi acaba? Şöyle atıyorum, şöyle atıyorum. O gitsin. O vursun. Sıkıntı yok. Aa güzel. Dondurma harcadı. Büyücüsü yok. Aslında balon ata atsak güzel olmaz mıydı ya? on dört seviye bombacı güzel. O da çok iyi. Bir tane vuracak. İzin veriyorum. Ya aa ya yeter ama ha. Vallahi yeter ya. Bu nasıl bir videodur ya? Abi ben şu anda benim yapabileceğim hiçbir şey yok abi. Net. Kanser bir adam çıktı abi. Bir dakika. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Alabilirsek ne mutlu bize de. Yok yani arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani hani. Ama daha maç bitmedi. Sakin olalım. Daha maç bitmedi. Bir dakika abi. Şöyle double gitsek. Buraya muhtemelen şey verecek. Şöyle aynen. Şöyle atarsak.
Tamam. Tamam. Aynen kardeşim, aynen. Ben de onu düşünüyordum zaten. Şöyle atacağım abi. Sakin sakin, vurma. Lan vurma. Ağzını burnunu kırdığımın yerinde. Lan. Helal olsun. Ne diyebilirsin? otuz üç saniye kaldı. Bir şeyler yapmam lazım. Şöyle bir şey yapacağım abi. İskelet ordusunu kullandı. Ee, balonu veriyorum abi. Balona çaresi yok. Ve şöyle veriyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika alabiliriz. İskelet ordusu atabilir tekrardan. Aynen kardeşim, balon gidiyor. G G. Sakin olalım. Aldık. Tamam, sakin. Şu andan itibaren sükunet. Herkes bir sessiz olsun arkadaşlar. Herkes bir sessiz olsun. Tersten böyle veriyorum. Dur. Dur. Şöyle vereceğim. Şöyle veriyorum. Şunu arkadan vereceğim de oradaki büyücü var. Şöyle bir alev topu. Çok da iyi, çok da güzel bir alev topu. Şunu tutsun diye böyle veriyorum. Evet, aynen. Büyücü vuracak bayağı. Büyücüyü alsak yeterli. Tamam. O gider vurur mu acaba? Yok. Hmm. Ee, şöyle yapmam gerekiyor abi. Tamam. Sıkıntımız yok. Arkadan onu alsak. Şöyle. Hmm. Tamam. Koç binicisi. Ee, şöyle. Hadi. Yapabiliriz gibi. Balon. Balonu eriteceğinden dolayı şöyle. Allah. Balon boşa gitti. Tamam. Şöyle tekrar veriyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Zorlamaya çalışıyorum ama yok. Zor bir adama denk geldik abi. Ee, şöyle ve şöyle. Aa, hayır. Aa, tomruk gitmesin. Tomruk gitmesin. Tamam. Dur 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 dur. Sakin. Sakin sakin. Oh, çok iyi. Ee, şu anda adam hata yaptı. Bunu veriyorum. Tamam. Tomruk. Tekrar bir mega şövalye. Tekrar bunu. Verdim ağzının ortasına ve şöyle bir şunu şunu. Tekrar bunu veriyorum. Tekrar bir bundan. Bir tane de bundan.
Ah! Adam aldı ya. Elimden geleni yaptım abi. Adamın kart seviyeleri çok yüksekti arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Almak isterdim. İki maç yenilmiş olduk bu videoda ya. Cidden. Çok yüksekti yani. Bence abi adamın kart seviyeleri bir tık normal olsaydı eğer şey yapardım. Ben bu adamı alırdım. İnanıyorum yani. Adam bu seviyelerle gerçekten çok rahat alması lazım abi. on dört seviye, on dört seviye, iki tane, on üç seviye, iki tane. Hatta on dört seviye üç tane kartı varmış. Adam çok yüksekti ya. Klan ne diyor? Klan like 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 diyor. <laughs> Bir maç daha yapacağım. Yenilen pehlivan güreşe doymaz mı? Bilmiyorum buraya kadar izleyen kim var. Gerçekten çok merak ediyorum ama bir maç daha yapmam lazım. Bu arada yenildiğim maçları da koyuyorum arkadaşlar. Koyacağım yani. Bu adamdan intikam için çıkmam lazım sahaya. Diğer adamla balonla beraber de gidemedim farkındaysanız. Ee, şöyle deste dönsün diye atıyorum bunu. Balonla falan da gidemedim yani, anladınız mı? Abi büyücüyle beraber başlayacağız. Başka başlangıç kartı yoktu. Abi balon tuttu. Koç binicisini tutacak kartı var. Mega şövalyeyi tutacak kartı var ve birkaç tane kartı var yani, hani şey değil yani. Adam boş değildi. Şunu atıyorum abi. Gece cadısı on iki seviye. Tamam, o sıkıntı değil. on iki seviye olsun yeter ki. Vallahi bak. Gerçekten arkadaşlar yeter ki on iki seviye olsun ya. Cidden yani bu bu böyle bir şey olamaz. İkisini de aldım mı lan? Helal olsun. üç iksirimiz var. dört iksirimiz var. Bir şey atarsa koç binicisi atacağım. Durdurmak için. Atmadı. Onun da iksiri bitmiş demek ki. Kimin iksiri daha fazla acaba şu anda? Çok merak ediyorum. Ben meraktan şunu yapıyorum her zaman. Bir görelim neyle tutacağını. Tamam. İki tane kart attı ona. Şöyle atsak boş ver. Şunu atıyorum. Koç binicisini atacağım. Şöyle atıyorum abi. Tamam. Sıkıntı yok. İkisini de koç binicisi onu alır gider. Ya abi şu kartını artık atma ya. yedi iksirin gelmesi lazım. Oo, hayal etme. Gel. Tamam, vurdum vurdum vurdum. Ha, hayalet lan. Ya ben böyle bir şey şanssızlık yok ya. Aga vurma artık, vurma. Ya attım ben oraya ama haksızlık ya, yeter artık ha. İki tane iki tane yarasa bak, yarasalara, yarasalara bak. Adam çok iyi oynuyor. Kıracağım kemiklerini bu adamın. Yakalayacağım seni oğlum, dur. Seni yakalayacağım aga. Seni yakalayacağım, dur. Bekle.
Atıyorum şuna. Şöyle atıyorum. Yine mega şövalye. Allah'ım senin ben kartının içine edeyim ya. Bir sal lan, bir sal vursun lan. Abi vurmuyor da kray. Ya delireceğim şu anda. Delirtiyor adam beni resmen. Atıyorum lan şuna. Attım. Haydutu da varmış maşallah. Lan vurma. Ha, hayır. Hayır. Şeye bak. Güzel gittik bence. Şu anda. Havadan da atıyorum. Şeyi yok. Büyücüsü yok. Büyücüsü yok. Lan yeter artık lan. Şey, elektro büyücüsü yok. Var yok varmış. Koç binicisi atmak zorundayım. Bir tane vursa çok güzel olmaz mı? Tamam. Şöyle tutacağım abi. Bir tane vurduk. Şöyle atıyorum. Tamam, sıkıntı yok bence şu anda. Şunu ele, e, oradaki e, çok güzel, çok güzel. Oraya iyi ki onu attı. Çok iyi. Çok iyi. Ekstra kart attı. Bence abi ne yapabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Alev topu döndürebiliriz. Tek çaremiz bu zaten. Şöyle atıyorum abi araya. Şu iskeletleri buradan almam lazım da. Alev topu döndüreceğim. Vuruyor. Vurdu. Vurdu. Şunu böyle atacağım. Alev topunu tam buraya atacağım. Görüşürüz. Çok güzel. Tamam. Alev topunu kuleye döndürürsem alırım. Mega şövalyemiz var zaten. Haydut da geliyor. Çok güzel. Şöyle attım. Adam kuleye çalışıyor farkındaysanız. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Adam bence kanser ettik abi. Adam bence kanser ettik. Şöyle. Onu da attı. Şöyle atacağım abi. Atacağım. Attım. Gidiyor. Tutamaz. Tutamaz. İşte bu abi. İşte bu, yes. Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten zor maçlar ama bunlar ya. Kolay değil bunlar. Vallahi kolay değil ya. Arkadaşlar her videoda söylüyorum. Ama biliyorum ama şunu da söylemek istiyorum. Bu, bu videoyu buraya kadar izleyenler lütfen şey yapabilir mi? Like atsınlar, yorumlara yazsınlar. Gerçekten zor maçlar yani. Cidden kolay değil ya. Şuraya bakar mısın abi? Adamın destesi bu arada level'ları o kadar iyi değilmiş. Neredeyse benimle aynı ama stratejisi, oyun zekası çok yüksekti ya. Helal olsun. Yenildiğim şu maçı saymıyorum. Samer'le oynadığım maçı saymıyorum abi. Onu zaten yenme şansım yoktu da. Ee, şu ikinci maçı hakkında bana e, Soyde Juan o, hak, o maç hakkında bana lütfen yorumlarınızı yazarsanız ne yapmam lazım, nasıl kazanabilirdim X A destesi hakkında. Kaybettiğim noktayı biliyorum ama yine de siz yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel videoydu. E, hoşuma gitti. Çok sağ olun izlediğiniz için. E, bu tarafta bir önceki Clash Royale bölümü var. Bu tarafta da oynatma listesi var. Mutlaka ikisinden birine tıklayın. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.